Değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı sizlerin üzerine olsun. Birçok kardeşimiz dünyalık anlamında diyorlar ki Hüseyin hocam, yani dünyalık manada, maddi anlamda sıkıntılar yaşıyoruz diyor. Bunların içinde işte borç, dert, rızık endişesi, anladın mı? Kazandığının yetmemesi, bereketsizlik, bir sürü alt nedeni var da. Biz nedenlerden değil çözümlerden konuşuyoruz. Şimdi size arkadaşlar çok kısa bir dua öğreteceğim ben. Siz aslında bunu biliyorsunuz. Bu arkadaşlar Bakara suresinin sonuna geldiğimizde biz bunu görüyoruz. Bakara suresinin son iki ayeti. Bu ayeti Allahu Teala Peygamberimize Miraç gecesi, hani Allah Teala ile Resulullah Efendimiz görüştüler ya, Sidre-i Münteha, öteler ötesinde. Orada Allahu Teala Peygamberimize hediye etti bu ayeti. Abi çok güzel, çok güzel. Bak şu anlattıklarım ruhunuza dokunsun istiyorum. Hayatınıza şöyle değişik bir bakış açısı gelsin istiyorum. Anladın mı? Bu duayı söyleyeceğim. Bu Amener Resulü var ya. Öyle faziletleri var. Okusam bunu, sen dünyaya arkanı dönsen dünya peşinden koşar. Bak sen dünyaya arkanı dön, sen kaç, sen koş, devam et koşmaya kaçmaya. Dünya diyor peşinden gelir. Evet. Hemen videomuzu bir hızlıca bir beğenelim şöyle. Kanala bir abone olalım. Ondan sonra ben de size anlatayım şu ayetin faydalarını. Bakın evvela Amener Resulü ile alakalı dilerseniz birkaç hadisi şerif söyleyeyim sizlere. Diyor ki geceleyin, Peygamberimizin hadisi şerifidir bu. Geceleyin Bakara suresinin son iki ayetini, yani Amener Resulü okuyana bu iki ayet diyor her şey için kafidir. Bak her şey için. Sahih-i Buhari'de var hadis. Sahih-i Müslim'de var. Ebu Davud'da var. Tirmizi'de var. İbni Mace'de var. Ya muazzam bir hadis. Amener Resulü ya okuması bir dakikanı almaz. Ama diyor ki yatmadan önce okusa ve buna devam etse, uyumadan önce bunu okumayı alışkanlık haline getirse, bu iki ayet her şey için okuyana kafidir. Yeter yani bu sana. Sen bunun altını şimdi doldur. Duan, dileğin, hacetin, amacın, gayen, planın ne okurken al o niyetini, yani o niyetini alarak oku. Anladın mı?
Bu arada Kur'an ayeti olduğu için onu da söyleyeyim, abdestsiz okumamaya gayret edin. Kur'an-ı Kerim'den okuyacaksın, zaten abdestli olmak zorundasın. Ama ezberden abdestsiz olmaz mı? Olur. Ama hürmeten abdestli olmak güzel olur. Bir. İkincisi, hanımefendiler özel zamanlarında okumazlar. Bilginiz olsun. Ayrıca manevi olarak da bak, sevap anlamında sevabının ne kadar çok olduğunu öğrenmek ister misiniz? Amener Resulü'yü okumanın. Diyor ki, yatsı namazını kıldıktan sonra bu iki ayeti okuyana geceyi sabaha kadar ibadetle geçirmiş gibi sevap verilir. Allah Allah. Sen uyuyorsun halbuki ha. Horul horul uyuyorsun. <laughs> Yatsıyı kıldın. Amener Resulü'yü okudun. Ona diyor sabaha kadar ibadet etmiş gibi sevap yazar Allah Celle Celaluhu Celle. Ve bir başka hadisi şerif yine Resulullah konuşur aleyhissalatü vesselam. Bana diyor arşın altındaki hazineden benden önce hiçbir peygambere verilmeyen iki ayet indi diyor. İki ayet verildi. Ne o iki ayet? Bakara suresinin son iki ayeti. Bu bir rahmettir. Kur'an'dan bir duadır. Bunu diyor çok okuyun, öğrenin. Çoluk çocuğunuza da öğretin. Anladın mı? Mesela şeyi de söyleyeyim size. Ölmüşleriniz için kabir ziyaretine gittiğinizde mutlaka, mutlaka kabrine gittiğinizde başucunda Fatiha, ayak ucunda da Amener Resulü'yü okuyun. Anladın mı? Hocamız bizim öyle derdi ya. Akıllı insan, akıllı insan Amener Resulü'yü okumadan yatmaz derdi hocamız. Miraç'ta verilen hediyelerden birisi dedik. Bu Amener Resulü işte. Bakara suresinin son iki ayeti. Şu kadarcık bak, yarım sayfa. Gördün mü? O Miraç gecesi Resulullah Efendimiz'e bu Amener Resulü ile beraber başka hediye verdi mi Allah Teala? Verdi. Abdullah İbni Mesud naklediyor radıyallahu anh. Peygamberimize diyor Miraç'ta üç şey verildi. Birincisi 5 vakit namaz. 5 vakit namaz. İkincisi Amener Resulü. Amener Resulü. Üçüncüsü şirk üzere ölmeyenlerin, yani Allah'a şirk koşmayanların günahlarına Resulullah Efendimizin şefaat etme yetkisi Allah verdi Celle Celaluhu.
Amener Resul İmam Nevevi öyle diyor. Okumak, geceyi ihya etmek, geceyi ihya etmeye ve değerli kardeşler kötülüklerden korunmaya diyor kafidir. Bak, geceyi ihya etmeye ve kötülüklerden korunmaya kafidir diye İmam Nevevi bu mübarek naklediyor. Yani çok önemli bunlar. Amener Resulü'yü okumak gece ibadettir, virttir, zikirdir. Bütün bunların yerine geçer. Sevap olarak, fazilet ve fayda olarak da yeter. O gece gelebilecek afetlerden, şeytanların, cinlerin şerlerinden, musallatlarından filan Allahu Teala muhafaza eder. Anladın mı? Onun için unutmayalım yani. Arşın altındaki hazinelerden verildi diyor Peygamberimiz ve benden önce hiçbir peygambere de bu verilmedi diye ifade ediliyor değerli kardeşlerim. Kısacık ayet, Bismillahirrahmanirrahim deyip başlasan yarım sayfa, iki ayet. Yani 2 dakikanızı almaz ya. Arapçayı biliyorsanız Arapçasından okuyun. Arapçayı bilmiyorsanız bak böyle Yasin kitapları falan var biliyorsun. Bak Yasin kitaplarında en başta Ayetel Kürsi diyor, yanında Amener Resulü. Arapçası var. Arapça bilmeyenler için Türkçe okunuşları var. Anlamı var ayrıca. Anladın mı? Yani her yerde bulabilirsin. Google'a bile yazsan bulursun Amener Resulü Türkçe okunuşu diye. Hani Arapça bilmeyenler için söylüyorum. Google'a sorup kopya çeksen bulursun yani. İnşallah okumayı ihmal etmeyin. Allahu Teala Celle Celaluhu tesirini halk eylesin. Sohbetimizi faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza inşallah abone olmayı arkadaşlar unutmayın. Allah Celle Celaluhu dua ve niyetlerinizi makbul eylesin. Bakın bu kısacık bir duadır ama buna devam edenlerin dünya peşinden koşar. Dünyalık olarak hiçbir zaman sıkıntı çekmezler. Allah'ım sizi de sıkıntıya düşürmesin. Amin. Sıkıntıya düşenleri Allah'ım kurtarsın. Amin. Evet, yeni bir sohbette görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.